Merhaba, elektrik devrelerinin şema ile gösterilebildiğini ve bu şemaların üzerinde tüm dünya için ortak iletişimi sağlayan sembollerin olduğunu biliyor muydun? Sembol kavramını daha iyi öğrenmek için trafik levhalarını düşünelim. Bu levhaların anlamları herkes için aynıdır. Yani ortak bir iletişim kurmamızı sağlayan sembollerdir. Devre şemaları elektrik devrelerinde kullanılan bütün elemanların sembollerle gösterilmiş halidir. Yani sadece devre şemalarını inceleyerek uzun cümleler kurmadan devre kurabiliriz. Şimdi de hangi sembol ne ifade ediyor öğrenelim. Işık kaynağımız ampulle başlayalım. Ampul bir yuvarlak içerisine çarpı koyarak sembolize edilir. Pilin kutupları devrenin iletim yönünü belirtir. Bu nedenle sembolize ederken de bu kutupları belirtmeliyiz ki iletimin yönünü bilelim. Kablosuz bir devre olmaz ve sanırım düz bir çizgiyle en kolay sembol de kabloya ait. Devre kontrolünü sağlayan anahtarın iki gösterimi bulunur. Bunlardan birisi açık devreyi belirten tamamlanmamış çizgidir. İkincisi ise kapalı devreye gösteren tamamlanmış bir çizgi. Devrenin yardımcı elemanları olan pil yatağı ve duy olmadan da devre kurabiliriz. Bu yüzden duy ve pil yatağı için sembol yoktur. Devre şeması üzerinde de gösterilmezler. Sizce basit bir elektrik devresinde ampul parlaklığını neler etkiler? Hadi gelin birlikte öğrenelim. Bilim insanları problemler karşısında gözlem ve ardından deney yaparlar. Deneylerde bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişkenler kullanılır. Bağımsız değişken, bağımlı değişkeni etkileyen durumdur. Araştırmayı yapan kişinin belirlediği değişkenlerdir. Bağımlı değişken, bağımsız değişkenden etkilenen, yani araştırma esnasında değişikliği kendiliğinden olan değişkendir. Araştırmacının doğrudan bir etkisi bulunmaz. Kontrol edilen değişkenler ise yapılan deneyde sabit tutulan ve etkisi incelenmeyen, üzerine değişiklik yapılmayan değişkenlerdir. Bir elektrik devresinde pil sayısını sabit tutar ve ampul sayısını artırırsak ampul parlaklığı azalır. Bu durumda bağımsız değişken ampul sayısı, bağımlı değişken ampul parlaklığı, kontrol değişkeni ise pil sayısı, anahtar ve kablo olacaktır. Fakat ampul sayısını sabit tutar ve pil sayısını arttırırsak bu sefer ampulümüzün parlaklığı artar. Yani bağımsız değişken pil sayısı, bağımlı değişken ampul parlaklığı, kontrol değişkeni ise ampul sayısı, anahtar ve kablolardır. Elektrik denince akla gelen bilim adamlarından bahsetmezsek olmaz. Nikola Tesla. Tesla'nın büyük buluşları bobin ve kablosuz elektrik iletimidir. Güç elde etmek için Niagara Şelalesi'ni kullanacağım diyerek bin sekiz yüz doksanda Niagara Şelalesi'nde üretilen elektrik ile kırk kilometre ilerideki bir şehri aydınlatmayı başarmıştır. Thomas Alva Edison. Doğru akımın temsilcisi olan Edison en büyük buluşu ampuldür. Elektrik santrali kurarak sokakları ampulle aydınlatması tüm dünyada adını duyurmasını sağlamıştır. Hoşça kalın.